Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Yazın olmazsa olmaz lezzetlerinden birisiyle geldim yine karşınıza. Birlikte domatesli basmati pilavı ve fesleğenli cacık yapacağız. Tabii ki alıştığımızdan biraz farklı olsun diye e, klasik baldo pirinci yerine basmati pirinci kullandım domatesli pilavımı yaparken. Cacığıma da en sevdiğim aromalı otlardan birisi olan fesleğeni ekledim. Beraberce yemeklerimizi yapmaya başlayalım. Pirinci pişirmeden önce ıslatmanın müthiş faydalı olduğunu düşünüyorum pilavın son tadı ve kıvamı için. O yüzden basmati pirincimi ölçtüm, bir kaseye aldım. Üzerine az tuz ilave ettim ve sıcak suyla ıslattım. Yaklaşık yarım saat kadar, en az yirmi dakika sıcak suda ıslandı. Az sonra yıkayıp süzüp geri getireceğim. Bir tane soğanım var kullanacağım. Onu doğrayarak başlıyorum. İlk olarak soğanımı kavurarak başlayacağım için orta boy bir soğanı küçük küçük küp şeklinde doğrayacağım. Sağlık konuları çok çok gündemde, sizlerin de bildiği gibi. O yüzden pilavımı daha sağlıklı bir hale getirebilmek için basmati pirinci seçtiğimden bahsetmiştim. Basmati pirinci glisemik indeksi daha düşük bir pirinç. O yüzden daha faydalı olarak biliniyor. Pilavımı vegan yapmak istediğim için de sebze suyu hazırladım. Lezzetli bir sebze suyum var. Rendelenmiş domatesimle sebze suyumu küçük bir tencerede birleştirip ısıtarak başlayacağım. Yağım ısınmış gibi görünüyor. Soğanlarımı, ince doğradığım soğanlarımı ekliyorum. Pilavla soğanı biz pek e, yakıştırmayız ama gerçekten e, çok güzel bir lezzet katıyor. Dilerseniz e, eklemeyebilirsiniz ama ben çok sevdiğim için bir orta boy soğan ilave ettim. Fazla renk almasınlar diye ara ara karıştırarak biraz da kısıyorum ateşimi. Soteleyeceğim soğanlarımı. Çok az da tuz ekleyeceğim soğanlarım lezzetli olsun diye. dört beş dakika kadar renk vermeden soğanlarımı kavurdum. Tuzumu ilave ettim. Sıra geldi şimdi pirincimi ekleyip kavurmaya. Bence pilav yaparken önemli aşamalardan birisi iyi sonuç elde edebilmek için. Pirincimi başta da söylediğim gibi tuzlu sıcak suyla ıslatmıştım. Birkaç tur yıkadım. Hem tuzundan arındırmak hem de nişastasından arındırmak için. Şimdi artık soğanlarıma ilave ediyorum basmati pirincimi.
Pirincim opaklaşana kadar üç dört dakika kavurdum yağım ve soğanımla beraber. Şimdi artık sıvıyı eklemeye geldi sıra. Isıttığım sebze suyu ve domates rendesi karışımını ilave ediyorum. Ölçtüm tabii ki. Ölçmek önemli bence pilav yaparken. Bu aşamada hemen e, az şeker de ilave edeceğim. E, lezzetli bir pilav için toz şeker bence olmazsa olmaz. Ama şekere karşı tepkiniz varsa kullanmaya da bilirsiniz. Sıvımızı ekledikten sonra birkaç tur daha karıştırıp tencerenin kapağını kapatıyorum ve e, ateşimi kısıyorum. Bundan sonrası artık yavaş yavaş olursa daha makbul. Bu arada e, limondan bahsetmek istiyorum. Pirincin, pilavın beyaz kalması için limon eklemek de makbuldür. Fakat bugün benim böyle bir derdim yok. Domatesli pilav yaptığım için limon eklemedim. Bu arada zaten domateste de bir miktar asit var, tatları dengelemek için. Şimdi pilavımın pişmesini beklerken ben de fesleğenli cacığımı yapacağım. Fesleğenli cacığımı yapmak için önce yoğurdumu kaseme alıyorum. Süzme yoğurt kullanıyorum özellikle. Ee, çok daha lezzetli oluyor bence cacık süzme yoğurtla. Hatta keçi yoğurdu e, da, ya da manda yoğurdu gibi alternatifler de kullanabilirsiniz. Daha da lezzetli yapmak için cacığınızı. Biraz tuz ve su ilave edeceğim damak tadına göre. Bu arada cacığın kıvamını e, dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha sulu seviyorsanız daha çok su ya da koyu bir cacık seviyorsanız daha az su ilave edebilirsiniz. Bir çırpma teli yardımıyla çırpıp tümünü homojen hale getiriyorum. Sıra geldi içine sebzelerimi katmaya, bazını hazırladığıma göre. Çengelköy salatalık kullanacağım. Çengelköy salatalıklarımı alacalı soyacağım. Biraz renkli de olsun diye. Zaten ince kabuklu oldukları için kabukları da lezzetli hem de ekstra lif kaynağı. Sap kısımlarını alıyorum. Şimdi doğrayacağım. Ee, dilerseniz küp küp doğrayabilirsiniz. Dilerseniz yarım ay şeklinde doğrayabilirsiniz. Hatta e, yoğurda biraz daha az su ekleyerek kuru cacık yaptım diyebilirsiniz. Mutfağın da güzelliği bu işte. Spontan olmak her zaman mümkün. Ben küp şeklinde doğrayacağım salatalıklarımı. Doğradığım salatalık dilimlerini hazırladığım yoğurt karışımına ekliyorum. Ve taze fesleğenimi ekleyeceğim içine. Önce bir koklayacağım tabii ki. Harika gerçekten, enfes. Ben her şeye çok yakıştığını düşünüyorum. Cacığı eğer daha önce böyle denemediyseniz tam mevsiminde fesleğenin e, denemenizi öneriyorum. Fesleğeni dilerseniz elinizle parçalayarak iri parçalar haline de koyabilirsiniz. Ben bıçakla e, çok ince olmayan şeritler şeklinde keseceğim. Bunun da en güzel yolu şöyle, e, yaprakları üst üste yerleştirip hafifçe böyle kıvırıp rulo yapıp keserseniz bir seferde ciddi miktarda fesleğeni şerit şeklinde doğrayabiliyorsunuz. Ve enfes kokulu fesleğenlerimi de ilave ediyorum.
Son olarak aroma için sızma zeytinyağı ekleyeceğim bir miktar. Sonrasında tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Fesleğenli cacığım hazır. Buzdolabına koyacağım soğuk tutmak için. Pilavım demleniyor. Ben de köftelerimi kızartacağım. Sunum aşamasında tekrar görüşmek üzere. Son dokunuş olarak üzerine ince bir sızma yağı da gezdiriyorum fesleğenli cacığımın. Yazın en renkli, en aromatik lezzetlerini bir araya getirip enfes bir ziyafet hazırladım sizlere. E, domatesli basmati pilavı ve fesleğenli cacık. Yanında da köftemi kızarttım. E, yüzlerce yepyeni tarif için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.